Bir zamanlar üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Kızların en küçüğü güzellik olarak adlandırıldı. Kız kardeşler, herkesin favorisi olduğu için ondan hoşlanmadı. Bir gün baba şehre gidecekti ve kızlarına hediye olarak ne getireceklerini sordu. Büyük kız kardeşler değerli elbiseler ve süslemeler istediler ve küçük olan, dünyanın en güzeli olan kırmızı bir gül istedi. Tüccar düşünceli hale geldi. Ancak böyle bir çiçek bulmak için mümkün olan her şeyi yapacağına söz verdi. Ve yola çıkın. Baba en büyük kızları için çabucak hediyeler buldu, ancak en küçüğü için onları bulamadı. Tüccarın yolda karşılaştığı her gül, bir öncekinden daha güzeldi. Nereye bakıyorsa. Ve sonra yol onu yoğun bir ormana götürdü. Orası çok karanlık ve soğuktu. Aniden uzakta ışıklar belirdi. Yaklaşan tüccar, tamamı altın ve elmaslarla süslenmiş büyük bir antik kale gördü. Kapısına girerek mücevherlerle dolu bir salona girdi. Salonun ortasında bir masa olduğunu, üzerinde tabak olmadığını ve tüm tabakların gümüş ve altından olduğunu gördü. Ama kale boştu, kimse yoktu. Tüccar, sahibinin her an geleceğini düşündü. 1, 2, 3 saat bekledi, kimse gelmedi. Tüccar direnemedi ve masaya oturdu. Karnından yemek yiyen yaşlı adam yola çıktı. Sokak boyunca ilerleyen tüccar, eşi görülmemiş güzellikte bir gül çalısı gördü ve en küçük kızının isteğini hatırladı. Arabayı sürdü ve en güzel gülü aldı. Aynı anda şimşek çaktı, gök gürültüsü çarptı, bir kükreme duyuldu ve tüccarın önünde, sanki yerin dışındaymış gibi bir canavar ya da bir adam değil, bir tür canavar, korkunç ve tüylü. Tüccarın, sahibine misafirperverliği için teşekkür etmek yerine en sevdiği çiçeği seçmesi çok kızgındı. Yaşlı adam çok korkmuştu ve onu öldürmediği sürece her şeyi yapacağını söyledi. Böyle bir suç için, canavar kızlarından biriyle evlenmeyi kabul etti. Ama sadece babasına olan sevgisinden kendisi gelmek isteyen biri. Ve eğer kimse gelmezse, tüccara ölüm. Yaşlı adam kederliydi ve kızlarına veda etmek için eve gitmeye karar verdi. Vahşi bir canavar için hiçbirinden vazgeçmek istemedi. Atıma bindim ve eve gittim. Çocuklarla tanıştıktan sonra herkese hediyeler verdi ve maceralarını anlattı. Büyük kız kardeşler gençlere saldırdılar, derler ki, bu onun hatasıydı, babanın artık hayatıyla ödemek zorunda olduğu berbat bir çiçek sipariş etti.
Güzellik, babasının yerine canavara seve seve gideceğini söyledi. Ve böylece ertesi gün güzellik yola çıktı. At hızla kaleye geri dönüş yolunu buldu. Salona girdiğinde nefis şaraplar ve yiyeceklerin bulunduğu bir masa buldu. Güzellik, canavarın onu yemek istediğini düşündü, bu yüzden onu besliyor. Akşam yemeğini yediği anda bir kükreme duyuldu ve sanki yerin altından gelmiş gibi korkunç ve tüylü bir canavar belirdi. Ve canavar, güzele, kendisi buraya kendi iradesiyle geldiğinden beri, onun iyi bir kalbi olduğu anlamına geldiğini söyledi. Ve böylece canavar da ona karşı nazik olacak. Ve bu sözlerle canavar ortadan kayboldu. Sabah uyanan Bititi yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Odalardan birine girdiğinde masanın üzerinde bir yazı gördü. Güzellik ne isterse yapacağım. Kız, her şeyden sonra canavarın nazik olduğunu ve muhtemelen onu yemeyeceğini düşünüyordu. Böylece uzun bir süre yaşadılar, canavar güzele çok iyi davrandı ve tüm arzularını yerine getirdi. Bir gün kız, babasının hasta olduğunu hayal etti. Onu gerçekten ziyaret etmek istedi. Güzel, canavardan gözyaşı dökerek gitmesine izin vermesini istedi ve kesinlikle geri döneceğine söz verdi. Canavar özgür olduğunu ve istediği zaman geri dönebileceğini söyledi. Ertesi gün güzellik en pahalı kıyafetlerini giydi ve babasının yanına gitti. Kızının sağ salim olduğunu görmekten çok mutluydu. Kız kardeşleri koşarak geldi ve daha da güzelleştiğini, hatta bir kraliçe gibi giyinmiş olduğunu gördü. Bir hafta sonra Bititi, canavarın parkta çimlere uzanıp ölmekte olduğunu hayal etti. Korku içinde uyandı ve acilen geri dönüp onu iyileştirmeye karar verdi. Kız kaleye yaklaştığında, canavarın cansız bedenini çimenlerin üzerinde gördü. Kalbi merhametle kırılıyordu. Güzellik gözyaşlarıyla ona koştu ve onu öptü. Ve aynı anda şimşek çaktı, şimşek çaktı, tüm kale parlak bir ışıkla aydınlatıldı ve her yerde müzik çalındı. Canavar ortadan kayboldu ve onun yerine en çekici prens çimlerin üzerine uzandı. Beauty'ye bu kötü perinin onu büyülediğini ve genç güzel bir kız ona aşık olana ve evlenmek isteyene kadar onu bir canavara dönüştürdüğünü söyledi. Güzellik ona elini verdi ve kaleye gittiler. Ertesi gün, güzel ve prens evlendi ve sonsuza dek mutlu bir şekilde iyileşti. İyi bir kalp kötü bir büyüyü bu şekilde bozabilir. Bir zamanlar hoş bir küçük kız varmış. Onu sadece gören herkese tatlı davrandı. Ama sevgili torununa ne vereceğini bile bilmeyen büyükannesi için en güzel ve en değerlisiydi.
Bir keresinde ona kırmızı kadife bir şapka verdi. Ve bu şapka onun için çok uygun oldu ve başka bir şey giymek istemediği için ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Bir keresinde annesi, büyük annesine bir parça pasta ve bir şişe şarap götürmek istedi. Hem hasta hem de zayıf olduğunu söylüyorlar, bu onun için iyi olacak. Annesine yoldan kaçmamasını emretti. Aksi takdirde düşüp şişeyi kıracak ve sonra büyükannesi hiçbir şey alamayacaktı. Ve büyükannesine geldiğinde, ona merhaba demeyi unutmasın diye. Kırmızı başlıklı kız itaat etti, hediyeleri aldı ve yola çıktı. Ve büyükannem zaten ormanın arkasında, köyden yarım saatlik yürüyüş mesafesinde yaşıyordu. Ve kırmızı başlıklı kız ormana girer girmez bir kurtla karşılaştı. Ancak kız, onun ne tür bir vahşi canavar olduğunu bilmiyordu ve ondan hiç de korkmuyordu. Kibarca selamladı. Kurt da çok terbiyeli davrandı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız kurda sevgili büyükannesine hediyeler getirdiğini söyledi. Ve büyükannesinin evine nasıl gideceğini söylerken, kurt kendi kendine sadece yaşlı kadını değil, güzel bir kızı da nasıl yiyebileceğini düşündü. Ve sonra kurt kırmızı başlıklı kıza güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır göstermeyi düşündü. Kırmızı başlıklı kız, birçok harika çiçeğe bakarken, büyükannesine taze bir çiçek demeti getirmenin iyi olacağını düşündü, çünkü bu onu da memnun ederdi. Evet, yoldan kenara kaçtı ve çiçek toplamaya başladı. Bir diğerinin onu çağırdığı gibi, bir çiçekten biraz koparsa, daha da iyi olur ve peşinden koşar. Ve böylece ormanın derinliklerine doğru gittikçe ilerledi. Ve kurt doğruca büyükannesinin evine koştu ve kapıyı çaldı. Büyükanne orada kimin olduğunu sordu. Ve kurt, turtayı ve şarabı getirenin kırmızı başlıklı kız olduğunu ince bir sesle yanıtladı. Yaşlı kadın inandı ve mandala basıp içeri girmesini emretti. Kurt mandala bastı, kapı uçtu ve büyükannesinin kulübesine koştu. Büyükannemin yatağına koştum ve hemen yuttum. Sonra büyükannesinin elbisesiyle şapkasını başına geçirdi, yatağa gitti ve bekledi. Bu arada kırmızı başlıklı kız koşup çiçeklerin peşinden koştu ve taşıyabildiği kadarını aldığında, büyükannesini tekrar hatırladı ve evine gitti. Kapının ardına kadar açık olmasına çok şaşırdı ve odaya girdiğinde büyükannesine seslendi. Cevap gelmedi. Torun yatağa geldi ve gördü, büyükanne yalan söylüyordu ve şapkasını burnunun üstüne çekmişti ve çok tuhaf görünüyordu.
Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla büyükannesinin neden bu kadar büyük kulakları olduğunu sordu. Ve kurt bir büyükannenin sesiyle cevap verdi, daha iyi duymak için. Sonra kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin neden bu kadar büyük gözleri olduğunu sordu. Seni daha iyi görmek için, kurt cevapladı. Ve kollar o kadar büyük ki kavraması daha kolay. Kırmızı başlıklı kız, kurdun ağzını görünce ve sadece büyükannesinin neden bu kadar büyük bir ağzı olduğunu sorduğunda, kurt onu atladı ve çığlık attı, böylece seni yiyebilirim. Ve nasıl da battaniyenin altından atlayıp zavallı kızı yuttu. Bu şekilde yeterince içen kurt tekrar yatağa girdi, uyuyakaldı ve elinden geldiğince horlamaya başladı. O sırada bir avcı büyükannesinin evinin önünden geçiyordu. Horlama işitti ve horladığı yaşlı kadına bir şey olup olmadığını merak etti. Eve girdi, yatağa gitti ve kurdun orada uyuduğunu gördü. Ve bu kötü adamı uzun süredir avlıyor. Onu bir silahla öldürmek istedi ama aklına kurt, belki de büyükannesini yuttu ve onun hala kurtarılabileceğini anladı. Bu nedenle ateş etmedi, ancak kurdunun ağzını genişçe açtı ve orada kırmızı bir bere parladı gördü. Bir kız ağzından fırladı ve büyükannesinin hala orada olduğunu söyledi. Avcı kurdunun ağzını daha da genişletti ve yaşlı büyükanne bir şekilde Red Riding Hood'un arkasından çıktı. Sevindiler, avcıya sarılıp teşekkür etmeye başladılar. Kurnaz bir kurda ders vermeye karar verdiler. Bir an önce büyük taşlar çıkardılar, kurdun ağzına ve karnına tıktılar ve onu avluya taşıdılar. Kurt uyandığında avcıyı gördü ve kaçmak üzereydi. Ancak taşların yükünü kaldıramadı ve yere düştü. Kurt ayağa kalkıp ağır karnını zorlukla karanlık ormana sürüklerken, bu üçünü de memnun etti. Onu bir daha hiç görmediler. Kurnaz kurda böyle bir ders verdiler ve kırmızı başlıklı kız, annesinin emirlerine bir daha asla itaatsizlik etmeyeceğine karar verdi.